Geçiyor süngüsüyle tarih yazan eller, geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler.
yüz yıl sonra geldiğimiz nokta bu olmamalıydı. Onun için çok üzülüyorum. Ama biliyorum, umudum çok büyük. Biz bu siyasal iklime yaşarken geleceğin siyasal iklimini de İzmir'den kuracağız.
İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlatılan dokuz Eylül afişlerine M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, öznesi barış değil zafer olmalı diyerek tepki gösterdi.
C H P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın küstahça hazırlatıp billboardlarda paylaştığı Barış'ın ikinci yüzyılı afişleri de otuz Ağustos'un mirasını yağmalayan, İzmir'in kurtuluşunu tartışmaya açan işbirlikçilik, iradesizlik ve gayrimilliliktir. Söz konusu afişlerin öznesi barış değil zafer olmalıdır. Güzel İzmir'imiz dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kurtulmuştur. Fakat yüz yıl sonra fiili esaret altında